Hocam rızık konusunda bizi aydınlatır mısınız? Rızkımız belli midir? Belli ise çalışmaya gerek var mıdır? Çok çalışarak rızık artar mı? Kur'an-ı Kerim'deki Allah dilediğinin rızkını genişletir, dilediğinin rızkını daraltır. Burada toplumlar için ibretler vardır. Ayetindeki ibret ne olabilir? Allah razı olsun diyor. Şimdi rızık, insanın rızkı bellidir. İnsanın rızkı nedir? İnsanın rızkı yiyip içtiği, giyip eskittiği onun rızkı. Onun dışında hiçbir rızkı yoktur. Bak, yediği, içtiği, giyip eskittiği onun rızkıdır. Onun dışında hiçbir rızkı yoktur. Niye? Ölüm diyor hak, miras helal. Bak buna miras diyor. Kazanıp da aldığına miras diyor. Rızkın ne? Bedenini yiyip içilmen, yediğin içtiğin, yaptığın hayır hasene, senin rızkın. Kendinin ispatı için ama. Bunu kendinin ispatı için yapacağın hayır hasene. Bunlar sana mahsus. Senin çalışıp yorulduğun ve ömrünü bu yolda harcayıp da aldığını, efendime söyleyeyim, hayır hasenede Allah'a tevdi etmen, vermen, cennet karşılığında. Şehitler ve cömertler cenneti satın alırlar ayeti kerimesine göre. Bir de yiyip içtiğin senin rızkın. Öbürleri ölüm hak, miras helal. Senin envaline, yakınına bırakmış olduğun mal ve mülk. Eğer bu mal ve mülk senin rızkın olmuş olsaydı, onu Allah-u Teala sana vermiş olurdu, seninle ahirete giderdi. Ama senden sonrakilere, belki onların rızkıydı, sana verdi bunları. Bu durumda senin rızkın neydi? Seni yedirecek, içirecek. Ne diyor? El rızkı Teala Allah. Biz rızıklara kefiliz diyor. Rızık vericiyiz. Rızıklara kefiliz. Seni yedirecek, içirecek. Efendim, ve bu alemde sen de kendinin nasıl bir insan olduğunu ispatlayacaksın. Şimdi Allah rızkı daraltır da genişletir de.
Nedir bu? Senin rızkın, yani alacağın, o neler alacağını, neler yapacağını biliyor. Sizi bazen varlıkla, bazen yoklukla deneriz. İşte sizin rızkınızı bazen azaltır, bazen genişletiriz diyor. Yani yiyip içme sana vereceği o emanetleri. Bu durumda o emanetleri bazen senden alır. Hani buna da musibet diyor. Biz sizi bazen darlıkla, bazen genişlikle, yani musibetle imtihan ederiz diyor. Şimdi rızkımızla yediğimiz içtiğimiz bazen öyle olur ki ekmek parası bulamayız. Kişilerden borç isteriz. Borç. İşte rızkı daraltma. Belki açlıktan terbiye olursun. Yahut da nefsini ıslah edersin. Genişletirsin, bakalım şükredecek mi der. Efendim, ya biliyor da Allah-u Teala. Bizim kendimizin nasıl bir insan olduğunu bize ispat için bizim rızkımız içerisinde bazen rızkımızı daraltır, bazen rızkımızı genişletir, yani yiyeceğimizi eksiltir, bazen yiyeceğimizi genişletir, bazen de verdiği bu emanetler içerisinde bize bazen musibetler verir, elimizden alır, bazen musibetleri kaldırır, fazlasını verir. Biz bu imtihan içerisinde kendimizin nasıl bir insan olduğunu Allah-u Teala'ya ispatlarız. Evet. Ne diyor burada? Şurada bazı ne diyor? Selamünaleyküm hocam. Rızık konusunda bizi aydınlatır mısınız? Rızkımız belli midir? Belli. Allah-u Teala tarafından belli. İse çalışmaya gerek var mıdır? Tabii. Çalışacağız. Şimdi Resulullah Efendimiz'e, Peygamber sallallahu aleyhi ve Efendimiz'e Eshab-ı Kiram şöyle soruyor. Ya Resulallah, biz cennetlik ve cehennemlik diyor. Efendim, Allah indinde bilinen kişiler miyiz diyor. Evet diyor Resulullah Efendimiz. Allah-u Teala kimin cennete gideceğini, kimin de cehenneme gideceğini biliyor diyor. O zaman niye ibadet edelim diyor. Madem cennetliksek, ha diyor. İş öyle değil. Cennetliğe cennetlik yolları, ibadet yolları kolaylaştırılır. Cehennemliğe de diyor. Ona da diyor. İbadet yolları kendi nefsinden zorlandığı için diyor. O da ondan diyor imtina eder çıkar diyor. Şimdi efendim burada da rızkımız belli midir? Bellidir. Ama biz o rızkımızı almak için çalışmak mecburiyetindeyiz. Şimdi atalarımız şöyle söyler. Gezen tilki yatan aslandan yeğdir diyor. Bak şöyle etrafına, bütün mahlukatın rızkı belli olmasına rağmen bütün mahlukat rızkını arar. Kurtlar, kuşlar, hayvanlar hepsi rızkını arar. Ve o rızıklar bellidir. Onlar o rızıklarla beraber hayatlarını idame ettirirler. Biz de çalışmak mecburiyetindeyiz o rızkımızı almak için. Rızkımız belli ama onu almak için bir sebep lazım. Nedir bu sebep? Çalışma.
Yani oturduğumuz yerde ayağımıza gelmez. Çalışmaktır bu. Bu niye benziyor? Allah-u Teala bizi yarattı, dünyaya gönderecek. Neyle gönderecek? Sebep halk edecek. Adem babamızdan Havva anamızı yarattı. İnsan fabrikasını getirdi, dünyaya koydu. Onların sülpünden insanlar çoğalmak suretiyle biz de sebeplerle dünyaya geldik. Neyle? Onların çalışmalarıyla. Ne dedi? Mübaşere yaptı. Erkekten hanımları birbirleriyle evlendirdi ve fabrikayı kurdu. O fabrikayla beraber de şehvet denen nesneyi de o insanlara efendim verdi. Bununla beraber ahiretten gelecek insanlar sebeplerle dünyaya geldi. Şimdi bu durumda Allah-u Teala her ne kadar bu şehvet denen nesneyi insanlara verdiyse diyor ki zina recimdir. Evli bir erkekten evli bir kadın zina ederse recimdir. Bunlar diyor benim kanunuma sığmaz, adaletime sığmaz. İki bekar zina ederse diyor evvela birbirine verin. Eğer kabullenmezse yüzer sopa vurun diyor. Yüzer sopa. Şimdi İslamiyet'te had cezaları var. Yani bunları biz yaşamadığımız için eğer yaşasaydık bu rızıkları daha güzel anlardık. Bu gibi olayları daha güzel anlardık. Fakat medeni kanun diyor. Medeni kanun akla göre yapıldığı için bugünkü kanunun açıklarıyla her taraf birbirine girmiş vaziyette. Biz de aşağı yukarı medeni kanun diye gelen çocuklar da buna uyduğu için çok az bir aile efendim kendi kültürünü atadan, anadan, babadan gördüğünü efendim ve imanla dünyaya gelip de onlar o çocuklarını o şekilde yetiştirip çok az bir kitle Allah'ın emirlerini bildiği için onlara uymuyorlar. Efendim bu durumda rızık da her şeyde belli fakat bir sebep lazım. Evet, o sebebi de biz arayıp bulacağız ve elimizden alacağız. Çok çalışarak rızık artar mı diyor. Rızkımız zaten belli, yediğimiz içtiğimiz. O bizim rızkımız değil. Ama Allah-u Teala'nın bize ne kadar mal vereceği bellidir. Şimdi o rızık artar mı dediğini onu mala çevirelim. Ne kadar mal vereceği bellidir. Biz ne kadar çok çalışırsak çalışalım, çalıştığımızın karşısında belki o şeyi malı alırız. Fakat arkasından bir efendim kaza çıkar, bir araban tekeri patlar, bir efendim rahatsızlık olur, bir hastalık olur. Doktora gidersin.
Bu durumda senden peyderpey ya da bir eşya almak icap eder. İşte o eşyan bozulmuştur, buzdolabın bozulmuştur, çamaşır makinen bozulmuştur, yenisini alman icap eder. Onlar da çıkar. Fazla da alsan onlar da orada şu şekilde çıkar. Senin hayat boyu neler kazanacağın, neler yapacağın Allah-u Teala tarafından belli. Bu durumda o çalıştığın müddetçe sana gelecek ne kadar senin hayal ettiğin değil, sana ne kadar verecekse. Yani ben şimdi çok çalışayım, bir yat alayım dediğin zaman acaba o yat alacak maddeye ulaşabilecek misin? Ben çok çalışayım, efendim bir daire daha alayım. Acaba o daireyi alabilecek bir efendim maddeye ulaşabilecek misin? Ya biz ne yapacağız? Elimizden geldiği kadar bedenimizi fazla yıpratmadan, bedenin de bizim üstümüzde hakkı var. Ne diyor Allah-u Teala? Size verdiğim bedenleri hangi yolda kullandığınızdan dolayı size hesaba çekeceğim diyor. Bu durumda bedenlerimiz de bizim üzerimizde hakkı olduğu için, bedenlerimiz de belli bir müddet için bize emanet verildiği için, bizim kendimizi nasıl bir insan olduğumuzu ispatlayabilmemiz için verilen bir emanet olduğundan dolayı onu da fazla yıpratmadan çalışacağız. Ne gelirse verirse Rabbimiz, benim demek ki kaderimde bu takdiri bu, Allah Rabbimin takdiri bu, ben Rabbimin takdirine boyun eğdim dedi miydi? İşte insan Allah'ın indinde yükselir. İşte biz böyle imtihan oluruz. Evet.